Evet arkadaşlar, egemeteyo kanalına hoş geldiniz. Bugün fal bakacağız. Bugün falımıza bakacağız. Bu sorular, size sorular soracağım. Bu soruları cevaplayacaksınız ve puanlarınızı toplayacaksınız. Bu puanların sonunda bugünkü günlük falınızı öğreneceksiniz.
Bakayım bir iki soru desebiliriz mi?
Evet arkadaşlar, hafta sonu cumartesi günkü falınız bizden. Videomuza başlamadan önce herkes kendisine bir kahve yapsın. Ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma.
Fazla
<laughs>
Aşk hayatınız nasıl olacak?
kalma.
Giden geri gelecek mi? Gelen gidecek mi? <laughs> Günlük hava durumunuz, moral durumunuz.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Gelecekten haber veren tek YouTube kanalı egemeteyo kanalı.
Etiyor. Bakın arkadaşlar bir
Şimdi
Evet arkadaşlar, bugünkü abone olan kanalımıza bu akşamki çıkacak olan sayısal lotodan 3 tane rakam vereceğiz.
koydum.
evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Evet, falımızı belirlemek için size birkaç tane soru soracağız.
<clears throat> İlişki durumu. A. İlişkisi yok. B. Evli. C. Sevgilisi var. Şöyle sorumuzu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. İlişki durumunuz nedir? A. İlişkisi yok. B. Evli. C. Sevgilisi var. Bu seçeneklerden bir tane seçmeniz için size Meteo 5 saniye veriyor.
5
Nefes.
İşte kolay soru.
5 4 3 2 1 1 1
Duyuyor.
Evet, Meteo'nun saniye seslerini duydunuz.
1.
Evet, ilişki durumunuz yoksa A şıkkı, evliyseniz B şıkkı, C sevgiliniz varsa C şıkkı.
Şimdi puanları söylüyorum. A 2000, B 1000, C 3000.
Evet arkadaşlar, A şıkkını seçtiyseniz 2000 puan kazandınız. B şıkkını seçtiyseniz 1000 puan kazandınız. C şıkkını seçtiyseniz 3000 puan kazandınız.
3000.
Bu puanları bir yere not alın.
Newton.
Çünkü bu puanları toplamanız gerekecek.
Bakayım iki soru desebiliriz mi?
Evet, bakalım hafta sonu falınız nasıl çıkacak? Nasıl bir insansınız?
Çok güzel çıktı.
Hayatınız nasıl gidiyor? Tüm haberler egemeteyo Haber kanalında.
Evet. Sabahları kahvaltı alışkanlığınız. A. Düzenli. B. Arada kahvaltı. C. İştah yok yapmam. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuz şu. Sabahları kahvaltı alışkanlığınız nasıldır? A. Düzenli olarak kahvaltı yaparım diyorsanız A şıkkını seçiyorsunuz. Arada bir kahvaltı yaparım diyorsanız B şıkkını seçiyorsunuz. Benim gibi iştah yok, sabahları kahvaltı yapmam diyorsanız C şıkkını seçiyorsunuz. Evet, buradaki seçeneklerden bir tanesini seçmeniz için Meteo size 10 saniye veriyor.
10, 5, 4, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ha.
Evet, Meteo'nun saniye seslerini duydunuz, süreniz doldu.
Şimdi puanlarınızı söylüyorum. A 30, B 20, C 10.
Bak.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, A seçeneği seçtiyseniz 30 puan kazandınız. B seçeneği seçtiyseniz 20 puan kazandınız. C seçeneği seçtiyseniz 10 puan kazandınız.
Bunları diğer puanınızın altına lütfen koyun.
Evet, bu puanları da diğer puanları kazandığınız puanların altına yazıyorsunuz.
Bakın üçüncü puanı desebiliriz mi?
Evet, üçüncü sorumuz. En çok sevdiğiniz renk? A siyah, B kırmızı, C mavi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, buradaki renklerden en çok hangisini seversiniz? A, siyah şıkkı değil. A, siyah rengi diyorsanız A şıkkı işaretliyorsunuz. Kırmızı renk diyorsanız B şıkkını işaretliyorsunuz.
Mavi diyenler C.
Mavi renk diyorsanız C şıkkını işaretliyorsunuz.
Buna 5 saniye verelim. Çok kolay bir soru.
Evet, bu sorunun cevabı için size Meteo 5 saniye veriyor.
4, 3, 2, 1, 0.
Evet, süreniz doldu.
Şimdi puanlarınızı söylüyorum. A 300, B 100, C 200.
Evet arkadaşlar, A seçeneği seçtiyseniz 300 puan kazandınız. B seçeneğini seçtiyseniz 100 puan kazandınız. C seçeneği seçtiyseniz 200 puan kazandınız.
Bakın dördüncü soru desebiliriz mi?
Bunu da puanınızın altına not edin.
Şok haber.
Şimdi en çok neden korkarsın? Bu final sorumuz.
Evet arkadaşlar, final sorusuna geçmeden önce ne demişler? Fala inanma, falsız kalma. Hafta sonu günlük falınız bizden. Bu akşamki çekilecek olan sayısal lotonun, çılgın sayısal lotonun 3 tane rakamını biz veriyoruz.
Oo. Şimdi seçenekleri okuyorum. A. Yalnız kalmak. B. Ölmek. C. Hiçbir şeyden. Şöyle sorumuzu da.
Evet arkadaşlar, final sorumuz geldi. Aşağıdaki seçeneklerden en çok hangisinden korkarsınız? A şıkkı, yalnız kalmaktan korkarım, yalnız kalmaktan korkarım diyenler A seçeneğini işaretliyor. B seçeneği, ölmek diyenler B seçeneği. C, hiçbir şeyden korkmam diyenler C seçeneğini işaretliyor. Evet arkadaşlar, bu zor bir soru. Bunun için size Meteo 10 saniye veriyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ding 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 ding. Puanlarınızı söylüyorum. A1, B2, C3.
Evet arkadaşlar, A seçeneğini seçtiyseniz 1 puan kazandınız. B seçeneğini seçtiyseniz 2 puan kazandınız. C seçeneğini seçtiyseniz 3 puan kazandınız. Evet arkadaşlar, şimdi kahvelerinizi yudumlarken topladığınız puanlarını hepsini bir bir topluyorsunuz.
Bakın. Bakın. Bakayım beşinci soru düşebilirsin mi?
Beşinci sorumuz yok oğlum. Sorular bitti. Şimdi herkes puanlarını topluyor.
Şimdi puanlarınızın toplamı. Şimdi ilk önce tamam.
Onu okumana gerek yok. Diğer seçeneğe geç.
Şimdi şöyle hemen göstereyim. 1111 1313.
Evet arkadaşlar, puanlarınızın toplamı
1111 1113. Ay 1313.
1111 ile 1111 ile 1313 arasında ise falınız şu.
Evet. Dikkat! Monoton bir hayat tarzı benimsemişsiniz.
Evet, bu puan aralığındaki arkadaşlar monoton bir hayat yaşıyor şu an.
Sorumluluklarınızı daha ön planda tuttuğunuz için böyle olmuş.
Monoton bir hayat yaşamanızın sebebi sorumluluklarınızı ön planda tuttuğunuz için. Sorumluluklarınızı ön planda tutmak güzel bir alışkanlık ama monoton bir hayat yaşamanıza sebep değil.
<laughs> Bu aralar beslenmenize dikkat edin.
Evet arkadaşlar, izleyiciler, bu puan aralığındaki izleyicilerimiz, beslenmenize dikkat etmiyorsunuz. Beslenmenize dikkat etmeniz lazım.
Tatile ihtiyacınız var.
Ve tatile ihtiyacın var senin.
Temmuz ve Ağustos aylarında tatil gözüküyor.
Temmuz ve Ağustos aylarında tatile gideceksin. Ve mutlu olman için sana bir sır veriyoruz şimdi.
İlişkinizdeki çatışmaları azaltın.
İlişkinizdeki çatışmaları azaltırsan daha mutlu bir hayatın olacak. Bu tavsiyemizi uy ve yap.
Evet. Şimdiki ise 1313 2313.
Evet arkadaşlar, 1313 puanla 2313 puan aralığındaki olan arkadaşlar, sizin hafta sonu günlük falınız, karakter falınız, gelecekten haberiniz, geçmişten haberiniz, her şeyinizi söylüyoruz şimdi.
Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi tamam.
Şu 3 sayfayı niye açıyorsun?
Orta şekersiniz. Karar vermekte zorlanan bir insansın.
Karar vermekte zorlanan bir insansın.
Çünkü verdiğin kararların hep doğru olmasını istiyorsun.
Çünkü verdiğin kararların hep doğru olmasını istiyorsun. Öyle bir dünya yok. Arada yanlış kararları verebilirsin. Bütün kararları doğru vereceksin. Ne olacak? Şampiyon mu olacaksın? Sana kupa mı verecekler?
Evet. Ama öyle bir dünya yok. Özgürlüğüne düşkünsün.
Özgürlüğüne düşkünsün, doğru karar vereceksin. Öyle bir şey yok.
Kısıtlamaları sevmiyorsun.
Kısıtlamalara gelemiyorsun, öyle bir şey yok. Bir evde yaşıyorsan kısıtlamalara geleceksin. Bir iş yerinde çalışıyorsan kısıtlamalara geleceksin.
Şu an hayat akışın sana göre iyi.
Oh, keyfin yerindeymiş seni gidi seni.
Hayatta yapmak isteyip yapamadığın çok şey var.
Evet, çok şey var.
Zamanın kıymetini bil ve sakın o kararı verme.
Evet arkadaşlar, burada mutlu olman için sana tüyo veriyoruz. Zamanının kıymetini biliyorsun ve artık şu an ne karar almak zorundaysan, hep doğru kararlar almak zorundasın ya, sakın o kararı alma. Her ne karar alıyorsan o kararı alma ve mutlu ol.
Evet. Şimdi ise son şeyimize geliyoruz, satırımıza, son fal kişimize. Bakalım hangi puanlarmış?
Puan aralığı ne?
2313, 3333. Güzel.
Aşağı indir şunu.
Güzel.
2000.
2313, 3333.
Evet arkadaşlar, kağıt Egeo'nun yüzünü kapattığı için ayakla müdahale etmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Birazdan o ayak kağıda değil,
Güzel. Tamam.
uyarılarıma dikkate almazsa yani. Evet arkadaşlar, puan aralığını bir daha söyle.
2313, 3333.
2313 ile 3333 puan aralığı olan, doğru mu söyledim?
Evet.
Puan aralığında olan arkadaşlar, günlük falınız geliyor.
Güzel. Şimdi bakalım. Hayat böyle nasıl? Güzel, iyi değil mi?
Hayat böyle nasıl güzel değil mi? Yani güzel bir hayat yaşıyorsun. Keyfin yerindeymiş şimdi.
Kıpır kıpır ve pozitifliğin ile bütün dikkatlerini üzerine çekiyorsun.
Bak sen bak, kıpır kıpır ve pozitifmişsin ve etrafındaki dikkatleri üzerine çekiyormuşsun. Nazar değmesin sana maşallah. Tü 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 tü.
<clears throat> Arada sürprizlerle karşılaşıp ayakların yerden kesiliyor.
Oo, sürprizler de geliyor. Ayaklar yerden de kesiliyor. Keyfi de güzel. Oh.
Çok güçlü ve gizemli bir karaktersin.
Karakterin sağlammış. Gizemli bir insanmışsın.
Bu seni mutlu ediyor. İyi, güzel, böyle devam et.
Evet, en güzel fal bu kişiye çıktı. Böyle hayatına devam et.
Evet.
Şu an iyisin, sürprizler var, kıpır kıpırsın, pozitifsin. Üzerine dikkatlerini çekiyormuşsun. Bu tempoda devam edebilirsin.
Evet. Şimdi
Kazanan egemeteyo.
Diğer falları da öğrenmek istiyorsunuz. Egemeteyo'yu takip edin. Her şey Egemeteyo falda.
Evet arkadaşlar, arada sürpriz yapacağız size. Günlük fallarınızı söyleyeceğiz. Evet, bu akşamki çılgın sayısal lotonun sihirli rakamları geliyor. Herkes bir tane sayı söylesin bakayım.
7.
7 geldi. Bu akşam sayısal loto oynayacak arkadaşlar 7 numarayı oynasın.
Ben 9.
Evet, ikinci sayımız da küreden düştü. 9.
1.
Ve üçüncü sayı geliyor Babayo'dan 14.
10.
Evet, sayılarımızı tekrar ediyoruz.
1, 4,
7, 9, 14 ve artı bir joker sayımızı da 1 olarak belirledik arkadaşlar. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kahveniz afiyet olsun size.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyen herkes bir arkadaşını kanalımıza abone ediyor.
Evet.
170 trilyonun yarısını verdik. Diğer 3 rakamı da siz buluyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.